Bu videoda ünlü isim Shiba Coin'in 2027 yılına kadar, yani 5 yıl içerisinde hangi seviyeye ulaşacağını, geleceği hakkında bir yorum paylaştı. Bu haberleri size son durum olarak aktarmak istiyorum ve Shiba Coin'in teknik analiz kısmına da bakacağız. Hemen haberlerimize geçelim, ardından analiz kısmına geleceğiz. Amerika Birleşik Devletleri Senatosu Özgürlükçü Parti adayı Shannon Bray Shiba Coin hakkında yorumlarını gerçekleştirdi. Şimdi Shiba Coin için ne dedi derseniz, Vulture Guru'ya verdiği röportajda Shiba Coin uluslararası bir fenomen ve topluluğun gücünü izlemek inanılmazdı dedi ve 5 yıl içerisinde nereye geleceğini tahmin etti aynı zamanda. Şöyle bir yorum paylaştı kendisi. Shiba Coin'in 2027'de 5 yıl sonra çok daha iyi bir konumda olacağını tahmin etti. Önümüzdeki 5 yılda Shiba Coin'in değerinin oldukça iyi olduğunu görüyorum. İnsanlar SHIB'deki değeri görüyor ve bunun yeni zirvelere devam edeceğini biliyor diye yorumlarını paylaştı. Şimdi bu yorum bizim için önemli haberlerden biri olacaktır. Çünkü Shannon Bray'in Twitter hesabına baktığımızda mesela 64.000 takipçisi var. Yani gerçekten tanınan bir kişi diyebilirim. Yani Amerika'da çok tanınan bir kişi olduğunu biliyorum. Ve şöyle tweetlerine bakacak olursak Shiba Coin hakkında bazı tweetlerde paylaşmış. Yani Shiba Coin hakkında mesela son gelişme oluyor, haber oluyor. Onları bile paylaşıyor diyebilirim. Yani onları da gösterdim zaten. Shiba Coin hakkında böyle haberler paylaşması Shiba Coin'in fiyatını etkilemiyor ama popülerlik olarak etkiliyor diyebilirim. Mesela biz dün itibariyle 2450 bölgelerine çıkmıştı. Ama maalesef ki Bitcoin'in düşmesiyle birlikte Shiba Coin de düştü. Bugün Bitcoin 2600 dolar değer kaybetmiş. Yani %6'lık bir değer kaybı yaşanmış. Shiba Coin'e bakacak olursak Shiba Coin'de de %4'lük bir değer kaybı yaşanmış. Yani Bitcoin'e bazla bakacak olursak Shiba Coin yine de az değer kaybetmiş diyebiliriz. Şu anda Shiba Coin yeniden destek lokasyonu düştü. Yani şu anda bu arada piyasada yani bir patlatma operasyonu var. Mesela Bitcoin'in grafiğine baktığımızda mesela şuradaki hareket aynen gerçekleşmiş. Mesela burada çok sert bir çıkış olmuştu. Burada yeniden sert bir düşüş oldu. Yine sert çıkış, yine sert düşüş. Yani burada hep bir patlatma operasyonu var. Yani burada diyorlar ki mesela Bitcoin yükseliyor ya, gel trene atla diyorlar, sonra yine malı ele veriyorlar diyebilirim. Yani bu aralar piyasada long short riskli olduğunu düşünüyorum. Yani hep bir patlatma operasyonu dönüyor. Yani haberlerle birlikte, yani Rusya-Ukrayna savaşı olsun, başka Güney Kore'den bir haber gelmiş, öyle söyleniyor. Yani Bitcoin hakkında bazı haberler gelmiş, ondan düşmüş olabilir diyorlar. Yani Bitcoin'de hep haber odaklı gidildiği için şu aralar yani piyasada korkutmaya çalışıyorlar. Tam long short girmeyin dedik ama şöyle bir hareket de olabilir. Ya spot alımlar sizin kararınızdır tabii ki de ama ben şu anda long short riskli olarak görüyorum. Yani Shiba Coin'de olsun, Bitcoin'de olsun tüm altcoin'lerde şu anda riskli olduğunu düşünmekteyim. Tabii kendi fikrimdir, yatırım tavsiyesi değildir. Şu anda Shiba Coin'de hangi seviyeleri izlemeliyiz derseniz şu anda şuradaki seviyeye izlememiz gerekiyor. Yani 2200 bölgesinden bir destek alması gerekiyor. Artık 2200'ün altında kapanışlar gelirse de alttaki destek lokasyonumuzda 2000 bölgesine denk gelmekte. Yani buradaki destek lokasyonları önemli olacaktır.
Bunlar mutlaka Shiba Coin'in grafiğinde takip etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Benim Shiba Coin hakkında haberlerim ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayınlardan ve videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.